Az önce kaldığım yerden devam etmem gerekirse, ülkede cari açık beklentimizi yukarıya atan gelişmeler yaşandığı için özellikle enerji faturası ve diğer emtia fiyatlarındaki artış ve turizm gelirlerinin bu Rusya-Ukrayna gelişmeleri nedeniyle biraz daha belirsiz olması bizim beklentimizi yukarı atıyor. Bu da tabii döviz ihtiyacının artmasına sebep oluyor. Biz 2022 yılına bakış açımız yurt içi yerleşikleri döviz talebinin döviz arz talep toplam gelişmeleri açısından belirleyici unsur olacağı yönündeydi. Ve burayı da KKM ile yönetebildiği, bu kısım buradaki talep KKM ile yönetilebildiği ölçüde de döviz kuru istikrarı sağlanabilir görüşündeydik. Bu anlamda hani 2021'i biraz 22'yi yönetilebilir görüyorduk. Fakat şimdi tabii cari açık eğer beklediğimiz gibi yükselecekse o zaman toplamda döviz arz talep gelişmelerinin tek belirleyici unsuru yurt içi yerleşiklerin negatif reel faiz ortamındaki dövize yönelimi olmayacaktır. Aynı zamanda bu bahsettiğim gibi cari açık finansman ihtiyacı da ilave bir döviz talebi doğuracaktır. Dolayısıyla hani bu dengelerin yönetilmesi açısından da tabii KKM'nin etkinliğinin önemi de artıyor. Yani yurt içi yerleşiklerin ilave olarak burada KKM'yi terk etme veya bu tarafa ilgisini azaltma, sistemden, KKM sisteminden çıkma gibi tercihleri olması durumunda tabii biraz daha dış açıkla birleştiği için bunu yönetmek zorlaşır görüşündeyim ama ancak tabii bunu biraz zamanla göreceğiz. Şu ana kadar KKM'ye olan ilgi oldukça yüksekti. Yani bu döviz girişleri Merkez Bankası'nın net rezervine eklendiği için, net uluslararası rezervine eklendiği için Merkez Bankası'nın dış açığın finansmanı için duyulan döviz ihtiyacını da rezervlerinden karşılamasına bir kısmını tabii özellikle enerji faturası için olan ihtiyacı rezervlerinden karşılaması mümkün oldu ve toplamda da rezerv duruşuna baktığımız zaman, brüt rakamlara baktığımız zaman rezervlerde büyük bir etkisi olmadı bu dış açık finansmanının, zira girişler de var KKM sayesinde. Ama şu anda buraya yönelim zayıflamış görünüyor. Son BDDK'nın günlük verilerine baktığımız zaman da gerçek kişilerde döviz satışı devam ediyor ama firmalar tarafında bir alım var gibi görünüyor.
Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu KKM'ye olan ilginin devam edip etmeyeceği çok önemli olacaktır.
Peki şimdi buna